Kuantum kıyameti terimi, henüz gerçekleşmemiş ve büyük olasılıkla teorik olan bir olaydan bahseder. Bu tür bir olay, kuantum fiziği veya kuantum mekanizmasında var olan bazı kavramların beklenmedik şekilde felakete yol açması anlamında kullanılabilir. Bu fikri anlamak için önce kuantum fiziği, kuantum mekaniği ve temel kavramları detaylıca açıklamak gerekiyor. Kuantum, fizik dünyasında madde ve enerjiyi en küçük ve temel düzeyde inceleyen bir bilim dalı olan kuantum mekaniğinin temel kavramıdır. Kuantum fiziği, atom altı parçacıkların davranışlarını inceleyen bir teoridir ve klasik fizik yasalarının ötesine geçen bir dünya sunar. Klasik fizik, Isaac Newton'un yasalarına dayanır ve günlük yaşamda karşılaştığımız büyük nesnelerin hareketlerini ve etkileşimlerini açıklar. Ancak atomların, elektronların ve fotonların dünyasında klasik fizik yetersiz kalır. Kuantum fiziği ise bu küçük parçacıkların tuhaf ve alışılmadık davranışlarını açıklamak için geliştirilmiştir. Kuantum mekaniğinde bir parçacık, hem bir dalga hem de bir parçacık gibi davranabilir. Bu, elektronlar, fotonlar, ışık parçacıkları ve diğer temel parçacıklar için geçerlidir. Fotonların bazen bir dalga gibi, bazen ise bir parçacık gibi hareket ettiği gözlemlenmiştir. Kuantum parçacıkları aynı anda birden fazla durumda bulunabilir. Yani bir elektron hem burada hem de orada olabilir ya da bir atom birden fazla enerji seviyesinde aynı anda bulunabilir. Bu, Schrödinger'in kedisi düşünce deneyinde olduğu gibi, bir sistemin aynı anda birden fazla durumda olabilmesi anlamına gelir. Werner Heisenberg'in belirsizlik ilkesi, bir parçacığın konumu ve hızını aynı anda kesin olarak bilmenin imkansız olduğunu söyler. Birini ne kadar kesin bilirsek, diğerini o kadar belirsiz hale getiririz. Bu durum, kuantum sistemlerinin ölçümle gözlemlendiğinde bile tam olarak tahmin edilememesini açıklar. Kuantum dolanıklığı, iki parçacığın bir şekilde birbirine bağlı olması ve bu parçacıklar ne kadar uzak olursa olsun, birinin durumu değiştiğinde diğerinin durumunun da hemen değişmesi durumunu ifade eder. Bu olay, Albert Einstein'ın uzaktan ürkütücü etki olarak nitelendirdiği bir olgudur. Şimdi kuantum kıyameti fikrine dönelim. Kuantum mekaniği, genel olarak küçük ölçeklerde, atom altı parçacıklar düzeyinde işler. Ancak bu mekanizmanın bazı teorik yorumları, büyük çaplı felaketlerle sonuçlanabilecek olayları öngörür.
Vakum çökmesi, False Vacuum Decay. Bu teoriye göre evrenimizdeki enerji durumu kararlı olmayabilir. Evren bir yanlış vakum durumunda olabilir ve herhangi bir anda gerçek vakuma geçebilir. Bu durum, evrende bir enerji boşalmasına ve her şeyin neredeyse ışık hızında yok olmasına neden olabilir. Bu olayın kuantum tünelleme gibi mekanizmalarla tetiklenebileceği düşünülüyor. Böyle bir olay gerçekleşirse, tüm evreni yutacak bir kuantum kıyameti meydana gelebilir. Bazı teorilere göre, eğer gelecekte çok güçlü kuantum makineleri, örneğin parçacık hızlandırıcılar, evrendeki enerji yoğunluğunu aşırı derecede artırırsa, bu tür makineler küçük kara deliklerin oluşmasına neden olabilir. Eğer bu kara delikler kontrolsüz bir şekilde büyürse, çevresindeki tüm maddeyi yutarak bir felakete yol açabilir. Kuantum bilgisayarların tehlikeleri. Kuantum bilgisayarları, klasik bilgisayarlardan çok daha güçlüdür ve bu bilgisayarlar bazı kuantum fenomenlerini kullanarak hesaplama yapar. Bazı teorisyenler, bu bilgisayarların kuantum mekaniğinin doğasını değiştirerek evrensel bir dengenin bozulmasına neden olabileceğini öne sürüyor. Örneğin, bir kuantum bilgisayar, kuantum dolanıklığı kullanarak tahmin edilemez sonuçlar üretebilir ve belki de kuantum kıyametine giden bir süreci başlatabilir. Kuantum fiziği neden bu kadar önemli? Kuantum fiziği, modern teknolojinin birçok temel taşını oluşturur. Kuantum mekaniği olmasaydı, yarı iletkenler, lazerler, M R I cihazları gibi modern cihazlar gelişemezdi. Ayrıca kuantum fiziği, gelecekte kuantum bilgisayarların geliştirilmesi, kuantum iletişim sistemleri ve yeni enerji teknolojileri için kritik bir role sahip. Ancak kuantum teorilerinin bazıları oldukça soyut ve teorik kalmaya devam ediyor. Kuantum kıyameti gibi felaket senaryoları tamamen teorik olsa da bu senaryoların gerçekleşme ihtimalinin düşük olduğu düşünülüyor. Yine de kuantum dünyasının bu kadar belirsiz ve karmaşık olması, gelecekte ne tür sonuçlarla karşılaşabileceğimizi bilmemizi zorlaştırıyor. Kuantum dolanıklık kullanılarak geliştirilen iletişim sistemleri hacklenemez olarak nitelendiriliyor ve geleceğin güvenli iletişim sistemlerini oluşturabilir. Kuantum fiziğinin günlük hayatımıza etkileri şimdiden çok büyük. Ancak gelecekte kuantum teknolojilerinin daha fazla gelişmesiyle birlikte bu etki daha da artabilir. Bunlara örnek vermek gerekirse, kuantum bilgisayarlar henüz tam anlamıyla yaygınlaşmamış olsalar da kuantum bilgisayarları çok daha hızlı hesaplamalar yapabilir ve kriptografi gibi alanları kökten değiştirebilir.
Kuantum dolanıklık kullanılarak geliştirilen iletişim sistemleri, hacklenemez olarak nitelendiriliyor ve geleceğin güvenli iletişim sistemlerini oluşturabilir. Sonuç olarak, kuantum kıyameti terimi, kuantum teorilerinin sunduğu potansiyel felaket senaryolarını ifade etmek için kullanılıyor. Henüz gerçekleşmemiş olmasına ve büyük olasılıkla teorik kalmasına rağmen, bu tür senaryolar kuantum mekaniğinin ne kadar karmaşık ve belirsiz olabileceğini gösteriyor. Evrenin kuantum mekaniği ile kontrol edilen temel bir yapıya sahip olduğunu biliyoruz. Ancak bu yapının daha büyük boyutlara nasıl uygulanacağı ve ne tür sonuçlar doğuracağı hala tam olarak bilinmiyor. Bu yüzden kuantum kıyameti gibi senaryolar, bilim kurgu dünyasında bir yer bulsa da, teorik fizikçiler tarafından dikkatle incelenen olasılıklar arasında yer alıyor. Bu videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Kuantum kıyameti hakkında görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.